Kayıt. <laughs>
Merhaba, ben Merve Gürdal. Merve Gürdal kimdir? Ee, Merve Gürdal kimdir? <laughs>
Arkadaşlar merhaba, ben Merve Gürdal. Ee, artık ben de varım. <laughs> Artık ben de varım. Nerede varım? İşte onu açıklayacağım size. <laughs> Ee, öncelikle kendimi tanıtayım. Ben bin dokuz yüz doksan İstanbul doğumluyum. Aslen Ispartalıyım. iki bin dörtten bu yana tasarımla uğraşıyorum. Giyim üzerine açıkçası uğraşıyorum. Ee, bu işe nasıl başladınız derseniz, arkadaşım özel gün fotoğrafçılığı yapıyor. Ee, açıkçası beni bu işe yönlendiren o arkadaşım. Ee, neler yaptığımızı sorarsak, e, neydi?
Küpeler, çiçekler.
Heh.
Nereden taçlar? Ay, gelin tacı, pardon gelin tacı. <laughs> ee, gelin...
Gelin tacı yapıyoruz. Ee, küpeler yapıyoruz. Ayrıca buketler yapıyoruz ama bunları daha sonra bir sonraki e, aşamada daha doğrusu video halinde görebileceksiniz. Ee, YouTube'da e, açıkçası normalde önceden bir sayfam vardı ama onda aktif değildim. E, bundan sonra daha çok aktif olmayı düşünüyorum. Genelde vlog çekeceğim büyük ihtimal. E, onda da Merve günlük neler yapıyor? Atıyorum e, Merve ile adım adım ilerleyeceğiz. İşte Merve nerede? Merve her yerde. Merve her yerden çıkabiliyor. E, bunu da bir arkadaşım yönlendirdi. Çünkü e, çok eğlenceli olduğumu düşünüyor arkadaşımın de. Küçük bir örnek verirsem, gezmeyi ben çok seviyorum. E, bu zaten Instagram sayfamdan da, sayfam snaplerimden de, hikayelerimden de belli oluyor zaten, takip eden arkadaşlarımız var. Anımı açıkçası size paylaş. Aşağıya linkini koyuyorum. <laughs> Takip etmeyi unutmayın. Ee, gezdiğim yerleri, işte gittiğim yerleri, açıkçası yemek paylaşmayı sevmiyorum. Ee, sadece onlarla ilgili önerebilirim. Ee, yemek paylaşımları yapmayacağım e, onunla ilgili.
Evet, <laughs> gene donduk kaldık. Benim kafa gitti. <laughs> Açıklama kısmı. <laughs> Açıklama kısmına, e... Ya ben niye söyleyemiyorum? Tutuldum şu an.
Açıklama kısmına eklediğim Instagram hesabımı ve YouTube kanalımı videoda beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.